Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Rozella papağanlarından bahsedeceğim. Avrupa'da en çok tutulan tür olmasına rağmen Türkiye'de çok yaygın olmayan, bence papağan dünyasının en renkli, en güzel gösterişine sahip papağanlardan bir tanesi Rozella papağanıdır. Şöyle buyurun salmamıza geçelim. Beraber size anlatayım bildiğim kadarıyla Rozella papağanların üretiminden, bakımından bahsedeyim. Evet, salmamıza geldik arkadaşlar. Şöyle bir kapımızı açalım, içeri dalalım. Kuşlarımızı öncelikle bir inceleyelim. Bu Rubin klasik Rozella papağanı en çok bulunan türdür. Fiyat olarak daha uygundur. Piyasası bin ila üç bin lira arasında değişiyor bu kuşların. Şöyle Crimson, mavi, elegans. Yani e, Rozella papağanlarının çok inanılmaz türü var arkadaşlar. Hani renk seçenekleri inanılmaz geniş. Daha benim bile görmemiş olduğum birçok e, işte Google'da falan araştırmalarımda renkleri var. Türkiye'de olmayan birçok rengi var arkadaşlar. İnşallah bunları da burada üretmeyi başaracağız. Elimizden geldiğince uğraşıyoruz. Şimdi gelelim konumuza. İlk önce Rozella papağanlarının beslenişinden bahsedelim. Diğer papağan türleri gibi bu papağan türleri de gene darı, çekirdek, kenevir, yulaf, aspir, aspur bu tarz tohumlarla besleniyor. Meyve, sebze yemeyi çok seviyor. Avokado dışında bütün meyveleri, sebzeleri verebilirsiniz. Yumurta mamasına alıştırırsınız. Renk parlaklığı, tüy parlaklığı üretimde çok rahat edersiniz. Aklınıza gelen bütün meyveleri, sebzeleri yiyorlar. Bir de insanlar gibi düşünün. Nasıl insanlar mesela kimi domates sevmiyor, kimi elmayı sevmiyor. Bu hayvanlarda da böyle. E, kafes ortamında yetiştirildiği için bu kuşlar genelde e, çok fazla sebze, meyve bu tarz şeyler verilmiyor. O yüzden biraz sabırlı olmanız lazım. Bir kere atıyorum yeşil biber koydunuz kafesine. Hayvan yemedi. Ya bu benim kuşum yeşil biberi sevmiyor demeyin. Israrcı olun birazcık. Onun tadına, lezzetine alıştıktan sonra sebzeyle meyveyle beslenen papağanlar çok daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Daha aktif oluyor. Daha ötüşü bile değişiyor yani, öyle söyleyeyim size. <coughs> Şimdi beslenişinden bahsettik. Genel olarak tohum ve meyve ile diğer papağan türleriyle aynı şekilde besleniyor. Şimdi birazcık size neden bahsedelim? Bakımından bahsedelim. Bakım olarak geniş büyük kafesleri seviyor. Benim üretim kafeslerim seksene altmış altmıştır mesela. Büyük ferah yerleri seviyor. Bir de ben şu şekilde bir sistem uyguluyorum. Mesela bir kuştan bir kuluçka aldık diyelim. Yavrularını büyüttü. Salmam var benim burada görmüş olduğunuz. Bu salmaya yaklaşık yavrusuyla beraber bir ay, bir buçuk ay hem yavrusunu diğer kuşlardan koruyor, hem de yavrusuyla beraber salmada dinleniyor. Ondan sonra tekrar kafesine kuluçkası için geçiyor arkadaşlar.
Benim sistemim bu şekilde. Bütün papağan türlerinde mümkün olduğunca bu şekilde çalışmaya çalışıyorum. Senede iki veya üç kuluçka yapabiliyor bu kuşlar. İşte bakımınızla alakalı. Ne kadar özen gösterirseniz bakımlarına, vitaminlerine, ilaçlarına, sebzesine, meyvesine ne kadar özen gösterirseniz o kadar önemli. Hani bazı arkadaşlar en çok yorum aldığım genel olarak papağan türlerinden ya benim kuşum işte yumurtlamıyor, yuvayı yaptı ama yuvadan çıkmıyor ama yumurta yok. Abi diyorum kuşuna ne veriyorsun yem dışında? E yem veriyorum abi bir tek diyor. Hani böyle olduktan sonra kuştan zaten bir performans beklemeniz yanlış olur. Yani bu doğadaki gibi düşünün. Çimlendirmesi olsun, meyvesi, sebzesi olsun, yeşilliği olsun. Bunların hepsini kuşunuzun önüne sunmanız gerekiyor ki ondan sonra kuştan hani güzel bir bakım yapmanız lazım ki ondan sonra kuştan bir performans beklemeniz lazım. Şöyle düşünmek lazım. Biz insan olarak mesela veya siz günde her gün önünüze kırk çeşit ekmek koyuluyor. Sadece ekmek. Ne kadar sağlıklı olabilirsiniz ki? Bu papağanlarda da hangi türe bakıyorsanız bakın doğadaki gibi düşünmeniz lazım. Mümkün olduğunca sebzesini, meyvesini, bütün vitaminlerini, her şeyini böyle takviyesini kuvvetlendirmeniz gerekiyor. Yani takviye etmeniz gerekiyor. Öteki türlü üretimde başarılı olamazsınız arkadaşlar kesinlikle. Tabii ki doğada vitamin bulamıyor bu kuşlar da doğada birçok sebze, meyve, tohum, çiçek yiyor. Ondan dolayı burada işimizi kolaylaştırmış vitaminleri de tercih edebiliyoruz. Gene sebze meyve kullanmaya, yumurta maması kullanmaya dikkat ediyoruz. Benim çok güzel bir mama videom var. Eğer bu videoyu izleyen arkadaşlar profilimden bakarak duvarımdan oradaki mama videosunu da izleyebilir. Hani mamanın içine neler koyuluyor, nasıl yapılıyor onlardan da bahsediyorum. <coughs> Şimdi üretiminden bahsedelim. Üretim olarak da yuvalık, yani bu kuşlar ortalama yirmi beş ila kırk santim arasında değişebiliyor boyları. Kuyrukları uzun olduğu için çok dar ufak yuvalıklar olmaz arkadaşlar. Bu kuşların genel olarak yuvalığı otuz beş santim eninde, en az otuz santim yüksekliğinde ve kırk santim derinliğinde olması gerekiyor. Yani standart bu civarlarda bir şeyler yapabilirseniz, kendiniz veya yaptırabilirseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan üretimini güzelce yaparsınız. Cinsiyet ayrımından bahsedelim. Cinsiyet ayrımı çok zor arkadaşlar bu kuşta. Gene cennet sevda papağanlarında olduğu gibi gerçekten zor bir tür. Avrupa'da çok tutulmasına rağmen Türkiye'de bu cinsiyet ayrımı olmaması, konuşmaması bundan dolayı çok fazla tutulmuyor. Ama bence papağan dünyasının en renkli, en güzel, en hoş papağanlarından biri. Ayrıca mutasyon yani renk seçenekleri inanılmaz çok. Bundan dolayı ben bu kuşlara aşığım. Elimden geldiğince de üretmeye, benim gibi meraklı arkadaşlarla bilgi paylaşımı yapmaya çalışıyorum. Yuvalığımızı da anlattık. Yuvalığımız derin olacak. Videonun sonunda hatta bir takımım şu anda kuluçkaya hazırlanıyor. Onun da görselini kısaca sizinle paylaşırım.
Başka bahsetmemiz gereken bir heh, konuşma özelliğine gelelim. Bu kuşların konuşma özelliği yok arkadaşlar. Bana kalırsa konuşma özelliğinin olmasına da hiç gerek yok. Yani bir papağandan hani nasılsın, iyi misin dediğinde iyiyim sen ne yapıyorsun gibi bir tepki beklemediğimize göre yani konuşma bence papağan gruplarında en son ele alınmasını gereken bir şey. Yani bir kuşun sizinle ilgi alakalı geçirmesi, hani bir yemek yerken sizinle beraber kafesten çıkmaya çalışması, yani kısacası bir şeyler yaparken sizinle beraber vakit geçirmesi çok önemli. Sosyal bir kuş olması çok önemli. Bu kuşlar da çok sosyal kuşlar arkadaşlar. Eğitimi çok kolay. İnsanla bağ çok kolay kurabiliyor. Bir de çok sahipleniyor. Gene diğer orta ve büyük türler gibi ayaklarını kullanabiliyor beslenirken. E, el gibi. Böyle bir şeyler tutup yiyebiliyor. Yani dediğim gibi sosyal bir tür olması bizim için çok önemli bence bir papağan türünde. Ondan kesinlikle beslemeyi, bakmayı düşünen arkadaşların hepsine tavsiye ederim bu türleri. Genelde zaten işte ana vatan olarak neresi olduğunu, Güney Avustralya kökenli bir kuştur arkadaşlar bu. Yani az önce bahsettiğim gibi çok uysal bir kuştur. Çabuk insanlarla bağ kurabiliyor. Melodik ötüşlere sahip. Çok güzel erkekleri özellikle dans böyle figürleri sergiliyor. Çok komik hareketler yapabiliyor. Yani bu kuşla bağ kurduktan sonra ne kadar özel bir canlı olduğunu anlıyorsunuz. Konuşma dediğim gibi yok. Hani ıslıkla söylenebilen sultan papağanı gibi, ne bileyim babacık, aşkım, cici kuş. Bu tarz şeyler hani beş on kelimeye kadar konuşma özelliği var. Gene aynı şekilde cennet sevda papağanlarında da bu özellik vardır. Google'a yazdığınızda kesinlikle yok derler ama cennet sevda papağanları da beş on kelimeye kadar konuşuyor. Benim genelde yavrudan aldığınızda bütün kuşlarda bu papağan türlerinde konuşma özelliği olmuş oluyor yani. Ama buna ne kadar hani beş on kelimeyle sınırlı olduğu için ne kadar var ne kadar yok dersiniz, o sizin yorumunuz. Bence dediğim gibi kesinlikle konuşması o kadar önemli bir şey değildir arkadaşlar. Beslenmesinden bahsettik, kafes ölçüsünden bahsettik, yuvalığından bahsettik. Bahsetmediğimiz başka bir şey kaldı mı? Bir göz atalım. Yavru bir Rozella papağanı aldınız diyelim. Ne zaman üretime başlıyor? Bu kuşlar on iki aydan sonra, yani bir yaşından sonra eşleşmek için uygun oluyor arkadaşlar. on iki aydan sonra yanına dişi aldıysanız erkek, erkek aldıysanız dişi, bu şekilde ayrım yapabiliyorsunuz. En belirgin özellik zaten erkekleri daha kalıplı cüsseli oluyor. Dişileri birazcık daha küçük oluyor. Renk parlaklığı erkeklerin daha parlak, dişilerin birazcık daha mat oluyor arkadaşlar. Bunun ayrımı gerçekten çok zor. Yani imkanınız varsa belirli üreticilerden, doğru kişilerden almanız dişi veya erkek olarak sizin için çok çok daha mantıklı oluyor arkadaşlar.
<clears throat> Erkekleri ayırt etmesinin en büyük özelliklerinden biri de melodik ötüşlerinin çok fazla olması. Böyle kur dansları, başlarını öne eğerek, kaldırarak dans etmeleri çok önemli. Dediğim gibi Avrupa'da, yani dünyada çok renklerinden dolayı, özellikle sırt desenlerinden dolayı çok fazla tutulan bir kuş arkadaşlar. Ama Türkiye'de çok fazla talep görmüyor. İnşallah Türkiye'de de hak etmiş olduğu değeri bu kuşlar görür arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Allah özene bözene yaratmış mesela. Daha dediğimiz gibi sekiz aylık tüyünü tamamen düzmedi. Düzdükten sonra şu mavilere zaten ben aşığım. Yani mavi, sarı, siyah uyumu, beyaz çok güzel. Özellikle baş kısımları, yani tonlama muazzam güzel arkadaşlar. Bayılıyorum özellikle. Gene bu klasik piyasada en çok bulunan rubinler. Yani süper kuşlar ya renkleri. Yani şu an siz videoda tam net olarak göremiyorsunuz. İnşallah üretimhaneme misafir olup da gelip görmek isteyenler arkadaşlar olursa memnuniyetle kabul ederim. Kesinlikle süper kuşlar. Beslenmesi kolay, uyum sağlaması çok güzel. Yani harika canlılar. Umarım bu videodan sonra siz de güzel paylaşımlar yaparsınız ve Rozella papağanını birazcık daha tanıtmış oluruz. Çünkü Google'da baktığımızda yani Türkçe kaynaklara hiçbir şey bulamıyoruz arkadaşlar. Bir tek ana vatanı çıkıyor, şurası çıkıyor, işte şunu yer, bunu içer. O kadar bilgiler var genel olarak. Çok fazla bir bilgi yoktur Rozella papağanı hakkında. Papağan severlere kesinlikle tavsiye edeceğim bir türdür. Zaten renk kombinasyonu bütün renkleri üzerinde bulunduruyor neredeyse. Muazzam güzel ya. Yani buna sahip olmadan o olayı hissedemezsiniz. Şimdi videomuzu sonlandıralım ve size az önce söz verdiğim takımımıza geçelim. Şimdi bu kuşlar, erkeğimiz dışarıda. Biz yaklaştığımız için birazcık gergin. Dişimiz de şu anda yuvalıkta <coughs> kuluçkayı hazırlıyor kendisini. Kuluçka olarak zemine birazcık talaş döküyoruz. Yumurtalar kırılmayacak hızlı hareket ettiğinde şöyle yuvalığımızı açalım. Bu şekilde tahtanın etrafına çerçeve yaptım. Yumurtalar çok fazla dağılmasın diye. Dişimiz de kanatlarını iyice açmış mesela, kuluçkaya hazırlanmış. Yumurtamız yolda Allah kısmet ederse. Hadi çık kızım bakalım be. Seni de bir gösterelim. Çıkacak gibi değil. Bir saniye. Tamam kızma. Heh, çıkarttık dışarıya. Şöyle görüyorsunuz zaten dişimizin alt kısmı birazcık yağlanmış. Yumurta yolda Allah kısmet ederse. Maalesef tel kafeslerin dikey olmasından dolayı bazı bölgelerde kuyruklarda kırılma yaşanabiliyor. Yuvalığa girip çıkan kuşlarda bu çok fazla rastlanıyor. Ama herhangi bir